Siz demin işaret ettiniz.
Allah'ın izniyle.
Gerçekten rahmet mevsimine giriyoruz. Şurada 3 ayların başlamasına, 3 ayların birinci ayı olan mübarek Recep ayının, ki Recep ayının birçok özelliği var.
Nedir onlar? Hem onları da birazcık konuşalım.
Birçok Recep ayı Allah'ın ayıdır. Bütün aylar Allah'ındır da Recep ayı Allah'ın ayıdır. Recebul Şehrullah'tır Recep ayı. Recep ayı 3 aylarda Ramazan-ı Şerif'e hazırlanmamızı sağlayan bir aydır. Recep ayı sağır bir aydır bakın.
Allah Allah.
Evet, sağır bir ay.
Ne demek sağır?
Duymayan, işitmeyen, görmeyen bir aydır. Cenab-ı Allah kıyamet gününde ayları hesaba çektiğinde Recep ayına da soracak. Diyecek ki kullarım sende ne yaptılar? Biz işte bu hale bürünmeliyiz Müslümanlar olarak. Ya Rabbi ben onların kötülüklerini görmedim, işitmedim, duymadım diyecektir. Biz de Recep ayını zor durumda bırakmayalım.
Ay Allah razı olsun.
Yani her türlü eksikliği, noksanlığı bir kenara bırakmak suretiyle Recep ayının kötülüklerimize şahit olmasına adeta biz de izin vermeyelim. Gerçekten mübarek bir aya giriyoruz. Arkadaşlara da söyledim az önce. İnşallah biz bir tövbe yapacağız.
Tövbe duaları yapacağız değil mi?
Yani eskiden eski hocalarımız buna büyük tövbe de derlerdi. Yani çok geniş kapsamlı bir tövbe. İnşallah biz buradan o tövbeyi yapacağız. Buradakiler amin diyecekler. Kendileri de gönülden buna katılacaklar.
Yazabilecekleri uzunlukta bir tövbe bunlar.
Tabii. Evet.
Lütfen siz de kaleminizi, kağıdınızı hazır.